Kullanıyorum.
Bak şimdi o bu çocuğu şimdi Rage oynuyor bak. Skora bak. Skora bak.
Aynen.
Sikerim senin ha. Ana.
Yavaş yavaş abi hayran. Nasıl başlasam koyayım? İlk defa hani yani yüzünü göstererek ilk defa birisi.
Ali bak.
Versene.
Amına koyayım, muhafazakar düğününde gibi hissediyorum kendimi. Ananı sikeyim, maç geldi.
Beyler bayanlar, edit deyim ve buraya eklemek istedim. Sizle kağıdı da paylaşmak istiyorum. Oyunda vuramadığım gibi gerçek hayatta da vuramıyorum ama on sekiz merminin sadece üçünü kağıda değdirebilmişim. Her neyse, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Cuts arkadaşlar. Yüzünü gösteren ilk hileci karşınızda. Buna cesaret edebilecek tek insan benim. Yanımdaki lavuk da sanaldan tanıştığım bir arkadaşım. Dedim gel kamera açacağız, yüzümüzü çekeceğiz. Dedi ki ben yüzümü açamam, maske falan takmam lazım.
Ee,
Ben de kendime bir maske aradım. Bulamadım arkadaşlar. Sonra dedim ki delikanlı adam, erkek olan, yüreği olan, cesareti olan maskesi çeker dedim videoyu ve karşınızdayım.
Şahsiyet yeter.
Arkadaşlar bugün bir önceki videomuz dört yüz bin izlenmeye ulaştı.
evet.
Orospu.
Bakalım ben biliyorum onu amına koyayım.
Demire çek ya, buraya buraya bak.
Ben biliyorum onu amına koyayım.
Lan dur oğlum.
Ben biliyorum amına koyayım. Söyle.
Tarafsan beni çek.
Kürt arkadaşımla C S G O oynuyorumdur. Arkadaşlar geçenki videoya on bin dislike gelmiş, dört bin de like gelmiş. Kanalımızda iki yılın sonunda kırk bin aboneye geçmiş. Hepinizi bunun şerefiyle arkadaşlar facecam'imizi açtık. Bu arada arkadaşlar kanalı izleyip abone olmayanın a**ına koyayım. Neden mi? Kanal abi kaç gündür otuz üç virgül yedi abone. Bu ne ya? İnsan abone olur arkadaşlar. Orayı ben bir otuz dört otuz beş olarak görmek isterim. Şöyle ne var kırk bin olsak, ben de facecam açsam kırk binde ha. Şu an nasıl çektiğimizi siz görseniz, hatta ben bu bunu yani bu bedeli ben sizin şey sizi kendimizi çekeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bugün birbirinden güzel yorumlarımız var ama başlamadan önce kullandığım hile olan xhanger yazılımı açıklama kısmından satın alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en kaliteli, en güvenilir hilesi arkadaşlar. Ayrıca kullandığım Prime hesabı da bugün xhanger Store'dan aldım. Onlar da Prime hesap satmaya tekrardan başladı. Yine açıklama kısmından satın alabilirsiniz. İlk yorumda başlıyoruz.
Ama ben bunu okumam amına koyayım.
Bununla başlamam. Arkadaşlar ilk soru, abi Müslüman mısın? Soru değil, ilk yorum arkadaşlar. Elhamdülillah Müslüman arkadaşlar. Eğer birisine Müslüman diye sorduğunuzda elhamdülillah değil direkt Müslüman derse o adam yalan söylüyor, Müslüman değildir. Öldük bu arada. Yani ölmedik olsun. Ama ele alamadık, ben yorumları ayarlarken öldük. Şimdi onların amına koyacağım.
Abi onun için de koyacağım ben.
Arkadaşlar yanındaki arkadaş tanıtamadık. Adı Lego Laf kendisi. Videomuza daha önce konuk olmuştu. İlk defa hilesiz oynadığım videoda kardeşim benim hile açıp gelip beni savunmuştu. Bu adam adamın dibi ama. Benim hile açarken yoldaşım. Bu yolu biz beraber yürüdük.
Evet öyleyim arkadaşlar.
Dava arkadaşı.
Evet.
Ee, neyse ona ben değinmeyeceğim ama onun altındaki yorum çok epik arkadaşlar. Sakın son videoma bakma demiş. Tamam mı? Şu an oyundayım. O videoya bak. Aha öldük, bakacağım ama.
Al bak.
Farklı bir yönlendirme geldi. Sakın sabitli yoruma bakma. Bu arada arkadaşlar içeceğinizi alın yanınıza bir yudum.
Ananı sikeyim.
Açıklamadaki linke tıkladık.
Geldiğin için teşekkür ederim. Dikkatini çekmek
Bu arada arkadaşlar bu konuya da değinmem gerekiyor. Geçen videoda ben şu anki halimde değildim. Yani harbiden beni en saf görebileceğiniz haldeydim, haldeydim o videoda. Beni bir daha o şekilde asla göremezsiniz. Ben burada bir şey anlatıyorum. Beni, dinle, beni dinlesene ama koyayım.
Kapat kapat. Videodayım. Video çekimindeyim hani.
<laughs> Anan.
He.
Neyse abi söyle.
Aleykümselam.
Yani bu arkadaş depreme bağış yapacağını söylemiş. bin abone olmasına da amına koyayım bin tane şey var. Sıfır abonesi var. Şimdi ben bu çocuğa abone olsam amına koyayım dokuz yüz doksan dokuz aboneyi nereden bulacak? O yüzden abone olmuyorum. Ama helal olsun, iyi bir yönlendirme yapmış yani ha.
Vay ananı sikeyim.
Ya ben de kol yok amına koyayım lan. Ananı sikeyim.
Ananı bas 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 bas. Vur kapıyı.
Evet arkadaşlar, yani çok uzun bir yorum serisi başlıyor şu anda. Geçen videodaki ana fikir hile kullandığım için Allah'ıma sövmüşlerdi. Şu an yine görüyorsunuz bir yorum Erke Arslan Allah'ıma sövmüş. Bakın diğer yoruma geçeceğim şimdi. Bu yorum Allah'a sövmemiş ama olsun. Amına koyayım. Ne güzel. Amına koyayım.
Allah Allah. Bas bas duvar arkası duvar arkası duvar.
Amına koyayım.
Aa, vuruşa bak.
Çakma.
Bravo kardeşim. Yani bu tövbe estağfurullah yaprağımın ya. Hep karşımıza çıkıyorlar.
Diğer yorum Kupi. Ben bunların isimlerini vereceğim. Rezil olsun çocuklara ama. Yine Allah'a sövmüş.
Oğlum ayıp deme lan. Aslında güzel kanal. Adam YouTube'dan para kazanıyor. Biz de adamın yediği
Biz adamın yediği kültürlerden zevk alıyoruz. Kazan kazan durumu. Senin ben olmayan Allah'ını bilmem ne yapayım. Uykunda zebaniler siksin seni.
Kanka
Atatürk Yunan. Oğlum adam amına koyayım işleyeceği tüm günahları bir yorumda işlemiş. Allah'a sövmüş, zebanilere sövmüş, Atatürk'e Yunan demiş. Bu çocuk. Bu arkadaşlar bu yorumu yapabiliyor. Bunun sebebi Venezuela diye nick kullanmış. Şimdi bu bunu gerçek ismiyle kullansa ben zaten buna dava açmıştım. Hatta CİMER'e direkt şikayet etmişim. Çünkü Türkiye'de Allah'a sövmek serbest, sıkıntı yok ama Atatürk'e herhangi bir hakarette bulunmak direkt bir suç arkadaşlar. Amına koyayım.
eğer ismini yazsaydı bunu da Ay Yıldız Tim görerdi ve gerekeni yapardı.
İs amına koymuştum onu.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
<laughs> Diğer bir yorum arkadaşlar.
<laughs> Oğlum bitmiyor amına koyayım lan.
Evet, yine Allah'a sövmüşler. Bir diğer yoruma geçtik arkadaşlar. Adil kanka kusura bakma da senin o Allah'ını demiş yine aynı şekilde.
Tövbe, oğlum bu ne lan hep
mister Mijus olmayan Allah'ını peygamberini.
Mergen.
Mergen <laughs> ya senin Allah'ını. Berkay Atalay Allah'ını. Allah'a sövme serimizin sonuna geldik. Şurada adam geliyor, onu bir öldüreyim. Onun amına koydum, sıkıntı yok. Ben, ben sadece hile kullandığım için benim Allah'ıma sövmeniz gerçekten saçma arkadaşlar. Bunu sadece size öyle söylemek istiyorum. Bu maç legit oynamıyor, fark ettin mi? Hesabını amına koyduk.
Kanka evet çocuğa diyorsunuz vuramıyorsun vuramıyorsun ileri.
Sinirlendim ama.
Adam git oynuyor. Delirtmeyin beni.
Ne?
De delirdim. Hayırdır oğlum?
<laughs> Vur.
Maskeni demiyorum amına koyayım. Fuck man.
Komik olan kısmı hile kullandığı halde doğru düzgün kimseyi öldürememesi. Arkadaşlar zaten kimseyi öldüremediğim için de kullan hile kullanıyorum.
Bak şimdi o bu çocuğu şimdi Rage oynuyor bak. Skora bak. Skora bak.
Aynen.
Sikerim senin ha. Ana.
Yavaş yavaş abi hayran.
Del duvardan del duvardan del duvardan.
Bunları geçiriyor mu?
Geç ana ne yap nereye sıkıyorsun amına koyayım?
Dur amına koyayım.
Eri lan sana Özgür. Esteli deli.
Gelişme var.
Var var bas.
Biz karakterimiz, şerefimizle Valorant videoları çekip paylaşıyoruz. Kimse izleyip destek olmuyor ama söz konusu böyle şey, nam. O ne ama? Muhammed Güler benim kanalımdaki abonelerime laf etmiş. Şimdi Muhammed Güler, senin kanalını bir inceleyelim.
Gel senin kanalına bir bakalım kardeşim gel.
Gel amına koyayım dur.
Bu Türkçeyle sen amına koyayım elli aboneye geç.
Hak
Harbiden şerefli karakterli bir insansındır kardeşim.
bin beş yüz abone.
Ananı s*** YouTuber.
Ama bak şimdi bana demişsin moruk hani abone olamam. Oğlum bu tam değil lan amına koyayım.
Paint'ten mi yaptın orası?
Abi bir de gelip laf atıyorsun. Videoda tıklayak hele.
Merhaba orospu çocukları, bugün sizlerle orospu çocukluğu yapacağız. Hadi başlayalım. Sen gel sesini.
Güzel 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 intro bu ara.
Başarılarının devamını dilerim. Umarım sen de bir gün kanka olursun. Ben daha bir şey de olmadım. kırk bin oldu amına koyayım. Daha bir dur.
Onu da üç sene doldu amına koyayım var çocukun ananı sikinizi.
Hakikaten üç sene oldu amına koyayım. Tarih eşi beş...
Bir
Tarih...
benzeri görülmemiş insan hile kullanıp karşıdaki hileciyi raporlayan insan.
O ünvan bana ait ve hep bana ait olmaya devam edecek. Sizin şerefiniz, namusunuz için bak. Oyun bozan, küfür, orospu çocuğu her şey.
Hile açmış çocuk.
Hepsi hile amına koyayım. Biri beni öldürse de hile diye raporlasam amına koyayım.
Ama kanka onun beş yıllık beş yıldızlı beş yıllık rozeti ananı bacını sik.
S
Onu niye raporladın kardeşim? Adam beş yıllık.
hile.
Oo. Oo. Bravo kardeşim. Bu arada arkadaşlar siz videoda nasıl kanser oluyorsanız arkadaşlar ama kardeşim elindeki Negev değil ama Deagle tek tek at lan.
Ama
Eri, eri kardeşime, es perileri.
S S Anlaşamıyoruz ha.
E, aman. Belki Zuhal Topal'la çift facecam'li hile rekabetçi videosu gelirse sevinirim.
Belki Zuhal
Severim.
Ney? Adam Zuhal Topal'la çift facecam ile rekabetçi izliyor.
Kardeşim. Peki biz bu durumda ne yaparız?
Kanka bir şey diyeceğim.
Zuhal Topal'ı getirmez miyiz kardeşim?
O geliyor. Zuhal Topal geliyor. Kameraların Ka <laughs> Gelsene. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Etli yaparız orayı.
Ederiz, editle yaparız.
<laughs> Aynen.
Hileleri severim. System karşı yürümek her zaman saygı duyulan bir şey. Genel anlamda söyledim. Şimdi kalkar biri akıl verir kesin. System.
Ama sisteme karşı.
Fuck system. Fuck the fuck this.
Fuck peace. S O dokuz iki aten numara.
Umarım bir gün ailen seninle gurur gurur Ne konuşamaz mıyım kardeşim?
Konuşamazsın amına koyayım hayırdır.
Oğlum bana caz yapma. Senin amına koyarım neşter.
Oho.
Çak kanka.
Ses kartı var mı amına koyayım?
Çak.
Bir kez izledim, yemin ederim aşık oldum, seviliyorsun. Gençler siz benim askerlerimsiniz amına koyayım. Yorumlarda bana şu an bir ton böyle kötü yorum yazacaklar. Aslansınız, kaplansınız, onların hepsini amına koyun. Seni çekemeyenleri takma, hile yaparak oynamak her yerin acı.
Harcı.
Sen oku sen, ben oyunumu oynayayım amına.
Bence sende sıkıntı var. Bence prim amaçlı yapıyorsun. Şimdi kardeşim prim amaçlı yapanlar sıkıntılı mı oluyor? Millet düşmüş bir ekmeğin derdine. Amına koyayım biz inşaatta çalışamıyoruz kardeşim.
Ya amına koyayım ben madem prim amaçlı yapıyorum bu siktiğim mesleğini. üç senedir otuz binden kırk bine çıkamadım amına koyayım. üç senedir.
Çok iyi gider, daha çok gelir mi? Kanka senin takipçilerinde şöyle bir kanıya vardım.
Bir Türkçe sıkıntısı var değil mi kanka?
Bir Türkçe sıkıntısı var amına koyayım ya.
<laughs> Aynen o fix moruk.
A iki A sıfır üzerine bir video çektin. Kötü yorumlar tekniksel olarak mantıklı ama aptalca kanka ben bunu okumayayım kanka. O, ne ne konuşuyor bu orospu çocuğu ya?
Kanka okusana amına koyayım.
Ya sikerim ananı ya. Git Türkçe amına koyayım, git lisan dersine ya. Lisan dersi diye bir şey var değil mi bu arada?
Bu yorumu anlattığım şekilde cevap yazdım ve bu yorumda Bile olmadı. Türkçem kötü, kusuruma bakma. Ama bak bunun farkında varım.
Türkçe ha en sevdiğim yorumlar. En sevdiğim yorumlar.
En sevdiğim yorumlar.
Bir saniye, bir saniye.
Zararlı yazılım üretmek, satmak, pazarlamak, almak, kullanmak veya bulundurmak özel bir siber suç sayılır.
Ve suçu işleyenler bir ila üç yıl hapis ve para cezası ile karşı karşıya. Bu arada Ali Cuts ee, yaklaşık bir ay önce üç senelik bir ceza açtı.
Ben yattım çıktım, sıkıntı yok.
Bu arada böyle bir şey yok amına koyayım.
Kadir Şeker suç de girdi. Biz suç bir şeydik enayi.
Enayi.
Biz suç mu işledik? Enayi.
Ali Cuts yenilmez arkadaşlar. Bu kanunun devreye girmesi için bana Valve'ın dava açması gerek. Yüzüme nur indi amına.
Ali Cuts'a abone olun. Yoksa amınızı sikerim.
Bak bu adamı bıçaklarsam ne yaparsın?
Götümü açarım kanka.
İkisini de bıçakladım. Gel lan. Kendimi şöyle yapayım. Sadece kendimi yuvarlak içine alayım. Onu da buraya koyayım. Burada giriş yapayım. Kapanış yapayım mı?
Ben çıkayım mı? Hatta istersen.
Yok mu işte? Onu render'da ayarlarız amına. Beynimiz var.
Onu sen ayarla.
Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Dislike'tan daha çok keyif alıyorum. Dislike atarsanız